Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum. Öncelikle arkadaşlar ülkemizin başı sağ olsun. Çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Yani tarihimizde görülmemiş bir felaket. Gerçekten e, birçok ölümümüz var. Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. Yaralılarımıza Allah'tan şifa diliyorum. İnşallah yani bu depremin, bu felaketin vermiş olduğu yaraları ülke olarak, halkımız olarak, bütün ülkemizde yaşayan, gerçi dünyanın her yerinden yardımlar geliyor ama hep beraber bu yaraları saracağız. İnşallah en kısa zamanda da atlatmaya çalışacağız. Kolay kolay atlatılacak gibi değil. Ekranlardan, e, televizyonlardan izlediklerimiz yani belki de çok daha fazlası var. Ulaşılmayan yerler var, ulaşılmayan köyler var. E, her an zaten sürekli haber alıyoruz arkadaşlar. Bizler de elimizden gelenleri yapmaya çalışıyoruz. E, elimizden gelen birçok şey var. Yani burada olsak bile, deprem yerinde olmasak bile benim elimden gelen, sizlerin de elinden gelen birçok şeyler vardır eminim. Öncelikle yardım konusu çok önemli arkadaşlar. Orada çünkü hem nakite ihtiyaç var. Bir de şöyle bir şey var. Oraya gönderdiğimiz yardımlar bir yerde yığılıyor. Ben birkaç görüştüğüm arkadaşlar hep aynı sorunu yaşıyor. Yardımlar yığılıyor. Köylere yardımlar aktaral- aktarılamıyor. Bir de e, yolların e, ulaşmadığı yerler var. Yolların kapalı olduğu yerler var. Bunları çok koordineli bir şekilde e, kontrol etmek lazım. Ama bu da tabii ki orada olan yetkililerin görevi. Biz buradan elimizden geleni yardım olarak yapıyoruz. Yönlendiriyoruz. Ama e, orada olan arkadaşlardan da Allah razı olsun. Asıl e, sıkıntıyı, stresi onlar yaşıyor. Onlar sıkıntı, stres yaşıyor. Yardımı gönderebilmek için, yapabilmek için ama bir de orada ailesini göçük altında arayan, işte yaşıyor mu, yaşamıyor mu, bunları arayan, bekleyen, o soğuklarda işte gece geceleyen, sabahlayan insanlar var. Onları görüyoruz. Yani e, bizim derdimiz hiçbir şey. Yaşadıklarımız hiçbir şey. Biz burada tabii ki tadımız, tuzumuz, tuzumuz yok ama orada olan insanları görünce yani Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Bu bugün orada işte çok büyük bir afet arkadaşlar. Bu dünyada belki de böyle bir deprem olmamış yani. Ama on tane il var. on tane ilimiz bugün on tane ilimiz, yarın belki yirmi tane, belki bizim başımıza da gelecek aynı şekilde. Yani bu deprem gerçeğini her zaman Yaşıyoruz. Unutamıyoruz zaten. Şimdi kaç tane deprem oldu? beş altı tane deprem oldu. İşte Van depremi, İzmir depremi, Elazığ. Elazığ'da oldu mu? Elazığ depremi de oldu, evet. Ben e, bu deprem mevzusunu, yani şu an o afet bölgelerinde değilim. Biz tabii buradayız. E, arkadaşlarımız gitti. Allah razı olsun hepsinden. Onlara dua ediyoruz. Gerekli desteği sağlıyoruz. Ama ben o afet bölgelerini çok iyi biliyorum. Biz doksan dokuz yılında İstanbul'dayken arkadaşlar, İzmit'te benim e, amcamın oğlu, öz amcamın oğlu, hatta Faruk'u biliyorsunuzdur. Onun abisi, babası, iki abisi, yengeleri, ablası depremde şehit oldular. Yani göçük altında kaldılar Derince'de. Biz orada günlerce bekledik. İşte enkazın altında orada geceleri bekledik ama o zaman tabii yaz zamanıydı. Yaz olmasına rağmen orada sadece şu var, işte sıcaklığın vermiş olduğu depremde çıkarılamayan işte ölülerimiz baş, e, koku yayılıyordu falan, böyle bir değişik şeyler. O tüpraş falan patlamıştı. O an yani kıyamet gibiydi. Ben o anı hatırlıyorum. O zaman tabii e, çok zor gelmişti bize. Şimdi onun kaç kat fazlası, yani e, bizim yaşadığımız, orada yaşadığımız hiçbir şey ama şimdi yollar kapalı, işte mazot yok, bilmem ne yok. Orada imkanlar vardı ama şu an imkansızlıklar içinde insanlar bu depremle savaşmaya çalışıyor. Yani e, orada olan canlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Profesyonel ekipler çalışıyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Oraya gidip e, bir de insan kalabalığı yapan insanlar da var. Yardım getirenler var ama bir de insan kalabalığı yapanlar var. Bunu yapmamak lazım arkadaşlar. Çünkü orada gidip siz de orada bir e, orada olan insanlara bir de sorun olmamak lazım. Kalacak yer sıkıntısı var. İşte yeme içme sıkıntısı var. Bazı yerlerde yardımlar birikmiş. Ben şimdi bugün özellikle bizim e, desteklediğimiz bir arkadaşımız da var. O da orada zaten evi falan yıkılmış. Paylaşımlar yapıyor. Birçok tırlar oraya gelmiş, yığılmış. Herkes gelsin buradan alsınlar diyor. E, araç lazım. Araçlar, bu dört çarpı dört araçlar, işte köylere gir, girebilecek araçlar lazım. Yardımları oralara iletmek lazım. İnsanların şu an yaşadığı gerçekten büyük bir kabus yani. İnşallah en kısa zamanda yani bugünler geride kalır. Biz de zaten e, ilerleyen zamanlarda biz de gideceğiz. Şimdi işin ehli insanların, gerçekten or- orada fayda verebilecek insanların önünü açıp onlara yük olmadan onları Bizim e, dışarıdan desteklememiz lazım. İşte yapacağımız yardımlar çok önemli. Ha, bu yardımlarla tabii ki bu bitmeyecek arkadaşlar. Bu bugünlük, yarınlık, bu haftalık. Daha sonra tabii bu insanların e, kalacak yerleri falan bir sürü şey var ama Allah razı olsun milletimizden. Yani herkes evini, barkını veriyor. Görüyorum sosyal medyada işte villasını verenden, karavanını verenden, arabasını veren, herkes iş makinalarını verenlerden. Ya birçok tabii ki fırsatçılar var ama onlardan çok daha fazla iyi insanlar var. Allah onlardan razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Benim de takipçilerim, işte kardeşlerim, arkadaşlarımız e, hep beraber destek olduk. Şimdi e, yardımcı olduğumuz arkadaşlar var. Bunlar kolay değil arkadaşlar. Bu işler hep parayla dönüyor. Ben inanın yani para da yetmiyor artık. Para da yetmiyor ama bizim mesela İstanbul'dan bir komşumuz e, İskenderun'a yerleşiyor. Burada bu emin evimden ev alarak oraya yerleşiyorlar. E, orada hayatını kuruyor. Belki de üç sene falan olmuştur. üç sene oldu mu? üç sene olmadı belki de. Daha az bir zaman olmuş. Oraya yerleşiyorlar. Onların da evi barkı yıkılıyor arkadaşlar. Evden hiçbir şey alamıyorlar. Yani özellikle yani eşimin arkadaşı zaten. Çıkıyorlar evden bir şey almadan evleri yıkılıyor. Şimdi e, kayınvalidesinde kalıyorlar. Biz bunlara tabii yardım yapıyoruz, gerekli yardım yapıyoruz ama meğer bizim yaptığımız yardımları bu arkadaş yani eşi gidip e, alışveriş yapıp orada ihtiyacı olan insanlara dağıtıyor. Tabii çok duygulandım. Yani kendin, kendilerinin ihtiyacı varken arkadaşlar kendilerinde çok evime hiçbir şey kalmadı. Şu an sıfırlar. Ama biz tabii Allah razı olsun benim de arkadaşlardan şimdi isimlerini vermeyeyim. Ee, iyi bir destek yaptık ama yine de yapmaya devam edeceğiz. Meğer e, o arkadaş da o şeyleri gidip e, yine bir şeyler aldılar. Daha çok ihtiyacı olan insanlara dağıtıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Yani kendilerinin ihtiyacı varken bizim gönderdiklerimizle oradaki daha çok ihtiyacı olan insanlara dağıtmışlar, etmişler. Allah onlardan razı olsun. Zaten paylaşıyor, ben de görüyorum. Çok zor bir durum. Yani gerçekten e, biz yani burada oturduğumuz yerden belki hani şey de gözükebilir yani hani rahat rahat buradan şey yapıyoruz ediyoruz ama yani elimizden bir şey de gelemiyor başka arkadaşlar. Yani bu savaş gibi bir şey de değil. Gidip savaşasın edesin. Bu yani e, afet, bu gerçekten yaşayan bunu ancak anlar. Ben bunu zamanında yaşadım biliyorum. Sizler de ekranlardan takip ediyorsunuz ama benim yaşadığım da yani şu an izlediklerimiz benim yaşadığım diyorum ki hiçbir şey. Bizim yaşadığımız deprem hiçbir şey. Ama tabii ki ölülerimiz oldu. Allah rahmet eylesin. Ölüsü olanın acısını zaten ölüsü olan aileler anlar. Ama Bu afet olarak televizyonda şu an görüyoruz. Yani savaş hiçbir şey yanında yani. Her yer yıkılmış. E şimdi orada bölgede olan insanlarla konuştuğumuzda onlar da diyor ki yani televizyondan gözüken hiçbir şey diyor. E gerçekten öyle yani. Biz şimdi televizyondan ne kadarını görüyoruz? Ama şöyle de bir şey var. Şimdi bu bir süreç arkadaşlar. Bunu en kısa sürede atlatıp inşallah devletimizin zaten e, diğer deprem olan bölgeleri biliyorsunuz. Yeni evler yapıldı. Sahiplerine teslim edildi. Hepsinin inşallah e, yine evleri yerine gelir ama tabii giden canlar yerine gelmez. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah Allah onları cennetinde e, ağırlayacak. Şehit oluyor. Deprem şehidi bunlar. İnşallah bir daha yaşamayız diyeceğim ama bu e, yaşanacak. Deprem yaşanacak yani. Bunun önüne hiçbir şeyle geçemezsiniz. En sağlam betonlar, en sağlam demirler, yani çelikten zırhlar da yapsak bu depremin önüne geçilecek bir şey değil. O yolların yarıklarını görüyorsunuz. Bazen görüyorum bu yolları daha sağlam yapsaydılar falan diyenleri de gördük ama yani bu nasıl yapılabilir ki arkadaşlar? Arabayı yuttu yani. Bu böyle bir e, çatlaklar, yarıklar görüyorsunuz. Allah muhafaza yani depremin, afetin, selin önüne bir şey geçmiyor yani. Olacaksa oluyor. Yani yarın işte bir fırtına çıkıyor, burası kayar gider. Hepimiz ölür gideriz. Bunun önüne kimse geçemez yani. Allah'ım gönderdi mi Allah'ın aza, azabının önüne hiçbir şey geçilmez. Neyse inşallah biz dua edeceğiz arkadaşlar. Bunlar da hep bize bir derstir aslında ama görüyoruz ki sosyal medyadan, sosyal medya sayesinde birçok şey görüyoruz. Yani Adana'da çatlak oluyor binada. Adam hemen depremin yani hiç zaman kaybetmiyor. İnsanlar can çekişiyor. Depremin altından e, daha çıkmamış, daha depremin ilk günü hemen o sıvayla o çatlakları kapatmaya çalışıyor ki yani insanlar burayı görmesin. Yarın öbür gün bu işler bitince daireleri sağlam sağlam satmaya başlasın. Halbuki bina şey olmuş. Yazıklar olsun ya. Yani burada şunu anlamıyor insanlar. Yani ne benim şu an malım var veya bir şeyim var veya senin var. Yarın sıfırsın ya. Bir tane paylaşım gördüm arkadaşlar. Adam diyor ki ya diyor işin yani tam yazdığını unuttum ama adam kiracı olduğu binada ev sahibinin altı tane dairesi var. Ev sahibiyle kira muhabbeti yapıyorlar yani fazla zam yapma falan filan.
Bina yıkılıyormuş. Adam ev sahibiyle beraber aynı ateşin başında ısınmaya çalışıyor. Bina yıkılmamış da olabilir. Tam bir orayı unuttum. Birçok şey okuduk. Yani bugün varız, yarın yokuz. Yani bugün evimiz var, yarın olmayabilir işte. Bu, bunun önüne geçilmez. Neyse arkadaşlar, biz şimdi dediğim gibi elimizden geleni yapalım. Yani e, AFAD, Kızılay, işte birçok bu yardım dernekleri var. Bunlara yardım yapabilirsiniz. Elimizden gelenin fazlasını yapalım. Ben gerçekten şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şu an e, kredi kartına düştüm yani nakit bir şey kalmadı. Kredi kartıyla kendi kredi kartıyla o deprem bölgelerinde kredi kartıyla mazot bile alamıyorsun. Kredi kartı da çalışmıyor. Sadece para. Ama biz e, bugün elimizde olanı verdik. Yarın Allah bize yine verir. Sağlığımız var, çalışıyoruz, ediyoruz. Yani parayı yine buluruz. Ama oradaki insanların, yani şöyle bir şey var. Oradaki insanlar yine bir ufak bir moral yani. Ufak, çok ufak bir moral oluyor ama olsun. En azından biz de bir şey yapmış hissederek kendimizi burada avutmamız lazım. Yani yoksa yani insanlığımızdan şüphe ederiz. Çünkü e, orada o insanları görüyoruz. Özellikle bizim buradan giden, birçok yerden oraya yardıma giden insanlar. Hepsinden Allah razı olsun. Allah onların tekerine taş değdirmesin gerçekten. Yani onları da gö- gördüğümüz zaman öyle bir insan duygulanıyor ki yani. Bakıyorsun bir şey olduğu zaman milletimiz koşuyor yani. Yaşlı maçlı herkes. Allah razı olsun herkesten. İnşallah ben de ilerleyen zamanlarda gitmeyi düşünüyorum. Yani şu an bizim de burada bir külfetimiz var biliyorsunuz. Hastamız var. Yani bura, burada da şu an tek başımayım. Ama e, gönlüm hep arkadaşlarımızın yanında. İnşallah buradan destek vermeye devam edeceğiz. Destek olmayan, destek olmak isteyen olursa arkadaşlar bana ulaşmaya ulaşabilirler. Biz e, yardımı tam e, olan bölgelere iletiyoruz. Allah'ın izniyle e, Mehmet kardeşimiz orada. Yani e, onunla bağlantılı olmamız da e, Allah'ın işi yani vesilesi. O da orada e, çalıştığı yer onu bu konularla ilgili e, görevlendirdi. İnşallah yardımları da gerekli yerlere iletiyorlar. Kendinin de yardıma ihtiyacı olmasına rağmen böyle bir şeyde ilgilenmesi ondan Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar zaten e, videoları da üç dört gündür videoda zaten yayınlamıyorum. üç, üç gün mü oldu? Deprem olalı üç gün oldu, evet. üç gündür videoda yayınlamıyorum. Yarından itibaren videoları da çok e, önce çekmiş olduğum videolar var. Onları da yayınlayacağım. Zaten biz şimdi video yayınlamak e, bu da bizim işimiz yani. Biz de bununla para kazanıyoruz. E, işte köpeklerimize bakıyoruz. Bu parayı e, bizim de kazanmamız gerekiyor. Videolarla e, gelen bir gelirimiz var. Allah'ımıza şükürler olsun.
Bu parayla da zaten yerine getirmemiz gereken sorumluluklar var. Sorumluluğumun birçoğunu zaten parayla yerine getiriyoruz. Ama e, bizde olacak ki para, biz de yardım edeceğiz. Dostlarımız da olacak ki dostlarımız da yardım edecek. Allah razı olsun. Yani e, parası olmayan insanlar da tabii ki şu an zor zamanlar geçiriyoruz. E, ekonomik kriz var, bilmem ne var. Yani illa bir şey göndereceğim diye evinizdeki eski püskü şeyleri göndererek oradaki insanların da e, böyle şeyini kırmayalım ya. Gerçekten e, görüyorum sosyal medyada öyle şeyler gönderiyorlar ki. Günahtır yani, böyle şeyleri göndermeyin. Yani temiz, yeni, belki kullanılmamış, belki çok temiz olan şeyleri gönderin. İhtiyaç var tabii ki orada ama yani yırtık pırtık şeyler de gitmez yani. Ben yarından itibaren arkadaşlar videolara zaten başlayacağım. Video atamadığımız günler insanlar da soruyor ama böyle günlerde de tabii ki ben bile yani sürekli sosyal medyadan haberleri falan takip ediyoruz. Yani video izlenecek ya da yayınlanacak bir şey de değildik yani arkadaşlar. Ama şimdi köpeklerimizin durumu da iyi ama işte Bosta falan biraz sorunlar vardı. Yani o atlatılmayacak bir şey değil tabii ki. Zaten videoları, daha önceden çekilmiş videoları vardı arkadaşlar. Onları da yayınlayacağım. Yani hayat devam ediyor. Yavaş yavaş e, hem işimizi hem yardımımızı hem de e, gerekli sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yardımda bulunmak isteyen arkadaşlar Instagram üzerinden iletişime geçebilir. Üzerimize düşen sorumluluğu sonuna kadar yerine getirmemiz gerekiyor. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.